Başlattı oyunu. Şimdi Samet. Samet Furkan'ın baskısı, çaldı topu. Furkan, Furkan ve gol! Ferdi'den pas. Furkan iyi kontrol. Mehmet vurdu. Kaleci Ramazan. Hakan tek kişilik barajda Uğur. Uğur kaleye yöneldi. Top, muhteşem bir gol! Şimdi orada hızlı çıkıyor ATC MATEKS, bir şut dışarıya. Çekti. Atak sürüyor Osman. Çekti topu. Bir vuruş dışarıya. Furkan, Furkan savunma, Furkan gol pozisyonu, kaleci Ramazan. Serkan topun başında, işaret verildi. Serkan vurdu. Çizgiden çıktı top. Şut pozisyonu Uğur'a verdi. Uğur vurdu. Savunmadan sekti Furkan, kaleci Ramazan. Topu. Ferdi uzun bir top, bir kafa ve gol mü? Hayır. Şimdi pasını aktardı Burak. Burak'tan pas Uğur. Uğur'un pası Mehmet, tek top, güzel top, Furkan karşı karşıya, pası gol pozisyonu ve gol! Osman şut pozisyonu arıyor. Osman geçti rakibine. Osman vurdu. Kaleci Ramazan'ın üzerinde Baraj.
Bir baraj.
Osman vurdu. Direkten döndü. İkinci pozisyon. Bir direkt. Şimdi Uğur kaleye baktı. Uğur pasını aktardı. Furkan, kaleci Ramazan. İşaret verildi. Samet vurdu. Top aktardı.
Dışarıya.
Mehmet gol pozisyonu. Ferdi. Ferdi vurdu. Burak pasını aktardı. Osman. Osman. Osman pasını aktardı. Gol pozisyonu. Kaleci elinden kaçırdı. Bir vuruş kaleci. Bir vuruş daha ve gol. İşi kapattı. Hakan atak sürüyor. Bir vuruş kaleci. Orta, arka direğe, bir kafa dışarıya. Ferdi. Osman. Osman. Osman vurdu, Ramazan. Mehmet'in ortası, Ramazan çift yumruk. Boşta kaldı top. Burak vurdu dışarıya.
Kritik bir an. Topun başında Osman var. İki kişilik baraj.
Osman vurdu, direkte patladı top. Osman tekrar Uğur. Uğur vurdu dışarıya. Uğur'dan güzel bir plase izli. İyi sürdü topu. Vurdu. Direkten döndü. Hakan.
Tacı.
Osman kullandı. Herkes açtı top. Ferdi iyi kontrol. Gol pozisyonu ve gol. Tahsin. Oyuna girkeyi sezdi. Ben buradayım dedi. Taç kullanıldı. Uğur. Uğur'un pası. Osman vurdu ve gol.